Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Geçmiş Anneler Gününüz kutlu olsun. İnşallah anne olmak isteyenler Rabbim hayırlısıyla onlara evlat nasip etsin. Evlatları olanlara da sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk ve bir arada yaşama gücü versin. İnşallah herkes mutlu mesut ailesiyle birlikte bir ömür geçirsin. İnşallah temennim böyle. Hepiniz için iyi dileklerde bulunuyorum. Bugün herkes işe gitti. Kız kardeşim izinli, o dışarı çıkacak. Kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle güzel bir patates kızartayım dedim. Patateslerimi soydum. Şu şekilde ince ince doğradım. Biraz büyüktü patatesler. Güzel, ben böyle uzun hani patateslerde büyük olmasını seviyorum. Öyle minik minik iyi olmuyor kızartmada. O yüzden şöyle bir süzgeç dolusu patates kızartacağım. Biraz da babama koyacağım akşama. <clears throat> Babam kahvaltılık götürüyor. Yemek de götürüyor ama bu ara kahvaltılık götürüyor. Böyle hafif biraz kilo vermesi lazım. O yüzden ama patates kızartması pek onun için uygun olur mu bilemedim. Yine de birazcık koyacağım. <clears throat> Normal domates, salatalık, zeytin, peynirin yanında böyle de bir şey koyayım dedim. Bugün değişiklik olsun. Hep de aynı şeyler yenmiyor haliyle. Şimdi böyle kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Görüşürüz tekrar nasılsın?
Şu anda da cezaevinde kızım. Firar etti, tekrardan yakalandı. Zaten Şaban vermedi. Neydi sebebi? Ablasının madde kullandığı için. Onun için.
Şimdi ben güzelce evi falan toparladım. Kız kardeşimle dışarıda kahve içeceğiz. Beni kahveye davet etti. O zaten dışarı çıkmıştı, işleri vardı. Dedi abla dedi ben işlerimi hallettim. Gel birlikte kahve içelim dedi. Şimdi ben hazırlanacağım. Şöyle saçımı başımı bir toplayayım. Elimi yüzüme bir çeki düzen vereyim. Hemen dışarı çıkacağım. Bir alışveriş merkezinde buluşacağız. Bize 20 dakikalık bir mesafede minibüse 20-25 dakikalık bir yerde. Hemen gideyim. Zaten orada da sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere.
Hayvanın sözü hayvan uçuyor orada. Uçak kuş geçirir mi onu? Turist Ömer gibi.
Şöyle akşama karışık kızartma yaptım. Domates soslu, sarımsaklı. Yanına da güzel böyle bir çorba yapacağım. Annemin bize hep yaptığı, severek yediğimiz böyle erişteli. Kendimiz kestik eriştemizi geçen sene. Şöyle bulgurlu, erişteli güzel bir çorba yapacağım akşama. Yanına bir de sarımsaklı yoğurt yaparım şey için, kızartma için. Çayımı da koydum. Kaynasın. Hemen çorbamı yapayım.
Şöyle çamaşırlarımı astım. Burada iki makine çamaşır var. Renklileri ayrı ayrı yıkadım ama asarken tabii ki önem arz edenleri sıraya dizdim. Yani çabuk kuruması gerekenleri şu tarafa astım ve şu tarafa astım. Diğerleri çok önemli değil. Kurusa da olur, kurumasa da olur. Aciliyeti yok. O yüzden şu kısım biraz acil olan kısım. Hem iç kıyafetleri var hem de gerekli olan tişörtler falan var. Şurada da pantolonlar var. Havanın bir sağa solu belli değil. Ne oldu hayatım? Havanın da sağ solu belli değil. Bir güneşli bir bulutlu. Yani yaz mı geliyor, kış geri mi geliyor? Yani İstanbul'da aziz Allah, Allah'ım sen büyüksün. İnşallah hepimize sağlık, sıhhat ver ya Rabbi. Şöyle. Yani şu an iyi ama sabah çok soğuktu, üşüyordum. Hatta şu an bayağı güneş var. Esiyor gibi, esmiyor gibi, sıcak gibi, soğuk gibi tam belli değil. İnşallah çamaşırlarım kuruyana kadar da yağmur falan yağmaz. Yarın da Niki'nin şu halısını yıkayayım diyorum. Bayağı kirlendi, bir hafta oldu yıkamadığıma. Yem dökülüyor, su dökülüyor. Bazen işte bir şeyler yiyor, kırıntı falan oluyor. Onları süpürüyorum, çırpıyorum ama yine de yıkamak lazım tabii ki. Oyuncaklarını falan, yastığını, yatağını bir güzelce yıkayalım. İnşallah güzel olursa hava. Yarın buraları da bir yıkayalım. Uzun zamandır beklediğim orkidelerimde tomurcuk açtı. Bunlar bayağıdır vardı ama küçük küçüktüler. Biraz daha büyüsün öyle göstereyim dedim. Yerini çok sevdi. Buradan böyle rüzgar geldiği için bayağı iyi oldular böyle. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı demledik şimdi. Daha doğrusu şimdi ablam demleyecek. Çünkü benim kucağımda Niki Hanım uyuyor. Bugün beni çok özlemiş. Bugün dışarıda işlerim vardı. Ev işlerini hallettikten sonra kız kardeşim dışarıdaydı. Beni kahveye çağırdı sağ olsun. Gittik kahve içtik, biraz dolaştık falan. Baktık ihtiyacımız var mı yok mu? Güzel şeyler vardı anneler günden sonra indirimli olan. Tabii ki almadım bir şey. Ablam sürekli diyor ki Fatma çok para harcıyorsun bu ara. Fatma çok para harcıyorsun. Ben de dedim tamam almıyorum bir şey. Şaka şaka öyle demiyor da.
Şimdi baktım da pek hoşuma giden bir şey yoktu. Ama anneler gününden sonra her şey indirimdeydi. O yüzden alışveriş yapacaklar şu an tam zamanı. Bir iki gün daha sürer sürmez bilmiyorum. Öyle. Biliyorsunuz saçıma keratin yaptırmıştım. Saçımı kestirmiştim. Gördüğünüz gibi saçım bayağı kısa oldu. Şu kadar falan kestirdim saçımı. Saçım bayağı kısa oldu böyle. Böyle pek hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Çok da kırılmıştı. Keratinden sonra saçımda bir etki gördüm mü? Evet gördüm. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama saçım çok parlak ve çok canlı duruyor şu an. Yumuşacık bir yapıya sahip. Bir de saçımın uçları canlı olduğunu hissediyorum. Hani daha öncesinde ellediğimde böyle çok kuru ve yıpranmıştı. Artık ölmüş bir saçtı yani. O yüzden şu an iyi. Keratini ben bakım olarak yaptırdım. O yüzden düzlük etkisi yok. Onu ayrıca yaptırmak isterseniz Brezilya fönü müydü o abla? Brezilya fönü olarak onu ayrı yaptırabiliyorsunuz. Ben sadece bakım yaptırdım. Aslında ilk defa yaptırdığım için ben o şekilde düzlük kalabilir diye düşünmüştüm. Çünkü benim ablamla yeğenim iki kere falan yaptırdılar. Onlarınki bayağı düz oldu. Ama onlar bir kere kere şey yaptılar. O işte bakım botokstan yaptırdılar. Saç botoksundan. Ben de herhalde benimki de öyle olur diye düşündüm sanırım. İşte yıkadıktan sonra hafif böyle bir dalgalı oldu. Elektriklenmeyi azalttı mı? Evet, zaten siz şuralardan fark edebilirsiniz. Benim saçlarım her zaman böyle buralardan çıkıyordu. Çünkü bebek saçlarım çok fazla çıkıyor. Bir de saçım kıvırcık olduğu için şurada bir tane var hatta. Ama bayağı azaldı o hani elektriklenme hali. Bir tek saçımın kısalığına takmış durumdayım şu an. Bir de sanki saçımın şurasında bir tık uzunluk var gibi ama acaba şey yukarıdan topladığım için mi öyle abla?
Düz kesim mi?
Evet.
Düz kesimde toplayınca öyle oluyor, evet.
İnşallah öyledir. Yani tam emin olamadım onu tabii. Ama düzken de öyle değildi değil mi? Yani saçım düzken öyle gözükmüyordu böyle ucunda.
Öyle oluyor Fatma.
Oluyor mu? Neyse böyle oluyormuş şimdilik. Ben kuaföre takmak istemiyorum. Yine bir düzleştirip bakmam lazım. Gerçekte aynı düz duruyor mu diye ama duruyordur herhalde. Takıntı yapmaya gerek yok. O şekilde Nikicim de uyuyor. Gece uyumuyor, gündüz uyuyor hanımefendi. Niki, Niki. Bakar mısın buraya? Niki. Uyan kız. Evet, Niki de uyuyor. Yarın Allah izin verirse inşallah onu veterinere götüreceğim. Veteriner randevumuz var. Artık kuduz aşısının olması lazım. Hatta üstünden 2 hafta geçti. Bu hafta mutlaka yaptırmam lazım. Bugün yaptıracaktım ama hem hava soğuktu. Havanın bir dengesi yok yani. Sağ solu belli değil. Bir yağmur var, bir güneş var. Pek çıkasım gelmedi. Mental olarak da iyi hissetmedim kendimi. Böyle havalarda pek enerjim olmuyor açıkçası. O yüzden yarın inşallah daha iyi bir gün olursa Niki Hanım'ı götüreceğim. Bir de böyle soğuklarda götürmek istemiyorum. Zaten aşı yaptırınca hani biraz şey oluyor hayvan. İster istemez rahatsız oluyor. Ateş falan oluyor, işte yürüyemiyor. Yani hasta oluyor diyeyim. O yüzden kıyamadım da soğukta götürmeye. Dedim gelirken giderken de üşür, hasta olur. O yüzden yarın inşallah güzel olursa onu da veterinere götüreceğim. Bugün çok fazla konuştum ya. Bugün fazla evde iş yapmadığım için herhalde yorulmadım galiba. Ama bir kırgınlık hissediyorum üzerimde. Sanki böyle bir mevsim dönüşüyle alakalı bir kırgınlık gibi. İnşallah hasta olmam. Hasta olmak istemiyorum. Hasta olmaktan <laughs> nefret ediyorum. O yüzden kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kazağımı giymişim. Hava bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk. Hani çarpılmayayım, ceryanda kalmayayım diye kazağımı giydim o yüzden. Nasıl kazak giydiysem ben de onu anlamıyorum. Kışın bile kazak giymem normalde. O şekilde bugünlük de bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.